Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Sizlere bugün Steam'e Steam dışı bir oyunun kısa yolunu nasıl kütüphanenize ekleyebileceğinizi göstereceğim. Ee, şu sol altta artı oyun ekleye basıyoruz. Steam'de ürün etkinleştirin dediğiniz zaman kutulu almış olduğunuz C D veya D V D orijinal oyununuzu Steam'de aktif ederek, Steam'de varsa ki zaten vardır, Steam'den indirebilir. Steam kütüphanenize eklenir oyun. Parası ödendi gözükür Steam'de. Ee, kutulu oyununuzun. Oyun kısa yolu ekleye basıyoruz biz. Mesela G T A San Andreas seçiyoruz. Seçili programları ekle bas ekleye basıyoruz ve gördüğünüz gibi G T A San Andreas'ın kısa yolu Steam'e eklendi. Bunu istediğimiz zaman nasıl kaldırabiliriz? Oyunun üstünde sağ tıklayıp kısa yolu sil diyoruz ve gördüğünüz gibi de izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın kanalıma arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.